Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Husqvarna 61 gri kapaklı motor testere şikayet neydi? Zincir çok azıcık yağlıyormuş. Bu yüzden motor depodaki filtreyi çıkartmaya çalıştım. Filtrenin kafası koptu. Borusu zaten dolu. Bakın yağlamadığı da belli oluyor ama az az bir yağ kalıntıları var. Yani yeterince yağlamıyor. Şimdi bakalım bunu nasıl tamir edeceğiz. Öncelikle balatayı çıkaralım. Sahibi biraz titiz. Bakın gördüğünüz gibi balata bitmiş. Balata nasıl kullanıyorsa bu hacı her türlü kullanır yani. Balata tamamen bitmiş. Ağaca vurunca ise zincir kaçırma yapar. İyi, daha gider bence hacı ama bunu değiştirmez tahminim. Bunu dursun, değil mi? Yağ arızasını bulalım şimdi. Evet. Kampananın yani aynanın bilyası rulmanı. Yağ dişlisi de bu. İşte yağ dişlisinde herhangi bir hasar yok. Pompasına bakalım. Yağ pompası genelde şurada ufak bir vida var. Onlar düşüyor bazılarında. Hacı şimdi gözlük takıyor. O da görmeyi istedi galiba. Bu vida düşüyor bazıları, herhangi bir sıkıntı yok. Yağ ayarı ise nereden yapılıyor soranlar vardı. İşte buradan yapılıyor. Plastik vida. Kampanayı sökmeyince olmuyor. Bakalım yağ pompası maksimum. Biraz daha açılır mı bakalım. Bu sefer kısık yağ. En maksimumu şimdi açtım. Şimdi de pompayı sökelim. Bu balatalar eğer çabuk bitiyorsa bunun sebebi düşük devirde çalışmasıdır. Bu bayağı gitmiş ya. Helal hacı, nasıl yaptıysan bak bakayım. Bizim hacılar YouTube'dan izlemiyor. Tam buradan izliyorlar. Gözlükleri de takmışlar. Değil mi? Neyse, o dert değil. Dikkatimi dağıtamaz inşallah. Zaten konuşmuyor ki dağıtsın, değil mi?
Ben yağ pompasını söktük. Bunun keçe de odun gibi olmuş. Motor nasıl çalışıyorsa bu şekilde.
Boru nerede?
Buna biraz hava tutayım. Buradaki yağ filtresini çıkaracağız boruyu. Bakalım. Evet, şimdi neyi çıkaracaktık? Filtre. Keçesini değiştireceğiz. Diğer balata ise idare eder galiba. Komple değiştir zaten. Şimdi komple değişecek zaten. Tamir de olmaz bunun. Tamirde gittiği yere kadar gider. Sahibi öyle diyor. Bence de mantıklı biraz. Zaten parçanın orijinal çok pahalı oluyor. Şimdi filtreyi çıkaracağız. Filtreyi, bir boruyu dışarıya alamadan filtreyi takamıyorsunuz zaten. Yağı da boşaltmıştım. Filtre, hadi bakalım filtre çıkacak mı görelim. Filtreyi verelim. İşte filtreyi bulduk. Filtrede de herhangi bir şey çıkmadı. Belki pompa tıkanıktır. Bundan beri pompaya geliyor. Bu da sağlam çıktı. Filtresini takalım. Tam filtreyi kontrol edeceğim derken çıkartmaya çalıştık. Çıkmadı. Sarı renkten bir filtre yapmışlar. Eskiden kaliteye önem veriyormuşlar, görüyorsunuz. Şimdikilerde çoğu plastik oluyor ya da alüminyum oluyor. Tamam. Şurada da diğer lastik var. Bakın. Buradan şeye gidiyor. Zincire gidiyor. Buradan kalterden geliyor pompaya. Pompadan çıkışı buraya gidiyor. Bakın. Yönünü merak edenler buradan görmüş oluyor.
Sahibinin isteği üzerine de onayı üzerine de keçeyi değiştireceğiz. Umarım pompada bir şey yoktur. Bakalım pompada tıkanık var mı? Bunu da temizlememiz gerekecek şimdi. Pompada da herhangi tıkanık yok. Evet, keçeyi çıkaracağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bey.
Selamünaleyküm.
Ne oldu? Siz de motor aldınız?
Numara okunacak durumda değil. Yeni keçe 15 25 25 mi?
Senden mi?
İyi bakalım. 15 25 5 oluyor.
Bu da mı var?
Zembereği çevirerek kapağı taktık. Yani keçenin kenar kısımları buradaki çıkıntıya takılıyor. Yayı içeriye atıyor. Bu yüzden çevirerek takmanız gerekiyor.
Sıra geldi pulda, metal pul keçeden sonra pompayı takınca metal pulu takarsınız pulu. Ondan sonra plastik dişli. Ondan sonra rulmanı. Şimdi balata kovanını takarsınız. Bu balata kovanı yeni takılmış. Ama balata epey bitmiş. Düşük devirlerde kullanılırsa balata kaçırma yapar. Sürekli boş döner. Böylece hızlı biter. Balata kaçırmadıkça asla bitmez.
Ha o dişli şey de onun için arada takıntı yapıyor şu zincir. Tam randıman değil ama gittiği yere kadar.
Motor çalışır mı? Motor çalışır mı? Hadi bakalım. Yaşlı motor keçeyi değiştirince daha çabuk çalışır. Tabii bir keçe daha var. Onun da değişmesi şart. Bir taraf değiştirdik zaten. Evet arkadaşlar, bu zincirde daha önce bir diş değiştirsin demişti sahibi, şuradan kafa kırıldığı için. Sahibine dişli sıfır fiyatıyla beraber kaç lira demiştim? 15 demiştim galiba. Evet, hem iki kelepçe artı bir diş değişecekti. Neyse, hacı da değişen piyasaya göre fazla dedi galiba. Yaptırmaktan vazgeçti ama aşağı yaptırmış. Bu parçaların ikisini de ters takmış. Bakın. Bakın burada çukuru var parmak ucunda. Burada da burada çukuru var. Bunu da ters takmış. Bunu da ters takmış. Şimdi zincir gidince bakın bu çeviriyor, çeviriyor. Bakın sıkıştı. Sıkıştı zincir. Sıkıştı kaldı. Geri alıyorsun, gevşiyor bak. İşte o parçaları ters takmış bundan bunu.
Bırak yazma onlara ya.
Her neyse. Hacı ya şimdi ne yapsak acaba?
Kafana göre iş yap.
20 mi alsak acaba bunu yapıp da? Ne mi hacı? Bakalım ne yapabiliyoruz. Aslında o dişiyi değiştirmesine gerek yok. Değiştirme dedim ben. Bir gereği yoktu. 34 dişten bir çıksa bir şey olmaz.
Sağa geldim, niye takmadın?
Sen parayı çok dedin hacı.
Ne git takmadın ya.
He.
Demedin.
Anlaşamamışsınız siz.
Neydi?
Yanlış anlamışsın sen.
Takmam mı? Yok yok. O para yüksek dedi o.
Takamam dedi ya, takamam dedi. Şimdi yalan söylüyor bana.
Burası oldu işte.
Harun biraz tersine gitmeye durdun sen. Benim iyi adam mıydın ama.
Ya sen de <laughs> fark etmiyor. İkiniz de <laughs> ters birbirine anlaşamıyorsunuz siz.
Takmadı, takmadı burada o günü ya aşağı Mehmet'e taktıracaktım. O da cenaze cumaydı, bugün olmaz dedi.
İşaretleseydik iyiydi.
Şeye taktım bunu, zehir taktı Harun torunu.
Evet, buraları. Ama iki tane birden test yapılır mı?
Ters takmış şeyi, dişlerin üçü aynı.
Burası sıkışıyormuş. Şimdi
Sonra götürdüm bir daha taktı.
eskisen yine olmaz yine. Bak bu taraf doğru takılmış, bu taraf.
Kelepçelerim takarım dedi.
Bu taraf doğru takılmış, bu taraf yanlış takılmış.
Bir kırık diş vardı, ters tuttum mu?
Şimdi bunu ispirelle alsan gene kopma yapmaz mı acaba? İlk defa böylesine rast geliyorum tabii.
Bu yok, bu gülüne adam gibi büyükler
15 senedir yaptığım bir işte. Bir tarafı düzgün takmış.
Yok, burada bir salat, aşağıda bir marça.
Yani dişi takarken, parçayı takarken, üstteki kapağı açarken ise üstteki kapağını bunu doğru takmış.
Ha?
Bunu üstte bir tane parça takmış.
Kameraya bak, kameraya.
Onu ters takmış. Şimdi takılma yok, görüyor musun? Rahat dönüyor şimdi. Biraz da sıkayım, fazla gevşek olur. Bu yağlar size yeter bu yağ, değil mi? Biraz da açtım zaten ayarı. Gerisi de pompa yaşlı. Orijinal pompa galiba. Değiştirdin mi bunu pompayı hiç?
Yok yok.
Hiç değiştirmedin. Pompanın ayarı maksimumu açtım. Zincirde yağlar güzel yağlaması. Yani 4 ayar verken ben 3.'den 4.'ye aldım. Bu idare eder. Orijinal pompa. Motora baksana. Motor piyasada neredeyse hiç yok. Benim gibi yaşlı motor. Neyse, Husqvarna 61 motor testereyi tamir ettik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Ama bu zinciri değişsin.
O zincir şey olduğu için, yağsız olduğu için.
Selam verin hacı.
Ya öyle alakası yok. Dişler gitmiş.